Transfer iddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. 7-8 gündür transfer videosu gelmiyordu. Yeniden transfer iddialarıyla karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kısacık bir sorum, bir de hatırlatmam var. Biliyorsunuz yarın akşam Dünya Kupası final maçı var. Sizce finali kim kazanacak? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Hatırlatmama gelecek olursak da hala aramıza katılmadıysanız yalnızca birkaç saniyenizi ayırarak abone olup aramıza katılabilirsiniz. Son videomuzun ardından 100.000 aboneye aşırı yaklaştık. 700-800 futbol sever daha aramıza katılırsa hedefimize ulaşıyoruz. Bu arada 100.000 abone özel çekilişimizin açıklanmasına da çok az kaldı. Katılmak için tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Şimdi isterseniz son günlerin transfer iddialarına başlıyoruz. Keyifli seyirler. Cristiano Ronaldo için Arabistan, Katar ve MLS takımları da dahil olmak üzere onlarca takım konuşulurken efsane yeniden yuvasına dönebilir. Manu'yla kontratını feshetmesinin ardından serbest kalmıştı. Dünya Kupası'ndan da elenince Portekiz'de kısa bir süre geçirdikten sonra İspanya'ya gitti. Real yönetiminden izin isteyerek Real Madrid'in antrenman tesislerinde bireysel olarak çalışmalarına başladı. Hatta İspanyol basınından Diario AS'ın haberine göre Başkan Perez, Ronaldo'ya burasının onun evi olduğunu ve tüm tesislerde istediği her zaman antrenman yapabileceğini söyledi. Kulüpsüz olduğu için de bu hareketi Real'e transfer olacağına dair iddiaların çıkmasına sebep oldu. Benzema'nın şu anda bir sakatlığı var ve Ballon d'Or'un ardından geçen seneki formundan uzaklaşmış durumda. Devre arası transfer döneminde de net bir santrafor almak çok maliyetli olacağı için Real Ronaldo'yu geçici bir çözüm olarak görebilir. Belki de kazanılacak bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu Ronaldo'nun kariyerini güzel bir şekilde bitirmesini sağlar. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Ronaldo Real'e transfer olur mu? Fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Ronaldo konusuyla videomuza girmişken Ronaldo'yu uzaktan da olsa ilgilendiren bir transfer haberiyle videomuza devam edelim. Hatırlarsanız Dünya Kupası son 16 turunda Gonçalo Ramos isimli genç bir Portekizli Ronaldo'dan formayı almış ve hat-trick yapmıştı. Ronaldo ile kontratını fesheden Manu, Benfica'nın golcüsü Gonçalo Ramos'la ilgileniyor. Bu transfer gerçekleşirse gerçekten ilginç bir transfer olur. Ronaldo'yu gönderip yerine Dünya Kupası'nda Ronaldo'yu kesen genç bir santraforu almış olacaklar. Şimdi gelelim diğer bir Portekizliye, Rafael Leao'dan bahsedeceğiz. Manchester City, Real Madrid ve Chelsea başta olmak üzere dev takımlar onun peşinde. Milan ise oyuncusunun serbest kalma bedeli olan 150 milyon euro dışında hiçbir teklifi kabul etmeyi düşünmüyor. Dünya Kupası'nda hak ettiği kadar forma şansı bulamasa da bu durumun piyasasına olumsuz bir etki yapacağını sanmıyorum. Liverpool uzun zamandır bir orta saha almayı düşünüyordu. Liverpool'un alacağı bu isim Enzo Fernandez olabilir. Benfica genç orta saha oyuncusunu yalnızca birkaç ay önce 2022 yılının ortalarında 12 milyon euro karşılığında satın almıştı. Şimdi ise 60-70 milyon euro gibi devasa miktarlar konuşuluyor. Benfica'nın oyuncu parlatıp sattığına sık sık tanıklık ediyoruz. Ama artık başkasının parlattığı futbolcuları da satmaya başladılar.
Enzo Fernandez'in ardından değerini kısa sürede katlayan diğer bir futbolcuya bakalım. Sırada Josko Gvardiol var. Leipzig 2021 Temmuz ayında 18 milyon euro karşılığında Dinamo Zagreb'ten bonservisini almıştı ve muhtemelen Ocak transfer döneminde en az 100 milyon euroya satacaklar. Genç oyuncuyla Real Madrid, Manchester City, Manchester United ve Chelsea ilgileniyor. Real Madrid hariç 3 İngiliz kulübü de resmi teklif yaptılar ve hepsinin teklifi de aşağı yukarı 90 milyon euro civarında. Geçtiğimiz yıl Suudi Arabistan Prensi Selman tarafından satın alınan Newcastle United ismini söylemeyi hala beceremediğim bu Gürcü futbolcuyla ilgileniyor. Napoli taraftarları ona Kvaradona diyorlar. En iyisi biz de öyle diyelim. İngiliz basınından Times'ın haberine göre Newcastle'ın düşündüğü miktar 50 milyon sterlin, yani yaklaşık olarak 57 milyon euro. Ben Napoli'nin bu fiyata böylesine yetenekli bir futbolcuyu kaptıracağını sanmıyorum. Eğer böyle devam ederse 100 milyon euroyu rahatlıkla bulacaktır. Şampiyonlar Ligi'nde gruptan namağlup lider çıkan ve Serie A'da hala lider olan Napoli'nin en önemli parçalarından biri. Daha önce yayınladığım transfer videolarında Real'in Palmeiras'ın 16 yaşındaki futbolcusu Endrick'i transfer edeceğinden bahsetmiştim. Hatta o videolarımda oyuncunun 2024 yılına kadar Palmeiras forması giymeye devam edeceğini de söylemiştim. Bu dinlediğiniz bilgiler sonunda resmiyete döküldü. Real Madrid Endrick transferini açıkladı. Endrick'in ardından Palmeiras'a dikkatleri üzerine çeken bir başka genç oyuncu daha var. Estevao Willian. Paris Saint-Germain, Barcelona ve Arsenal genç futbolcuyla ilgileniyor. Arsenal ve Barcelona oyuncunun menajeriyle temas kurarken Paris Saint-Germain'in yaptığı teklif ise Brezilya kulübü tarafından reddedildi. Estevao Willian ülkesinde Messinho ya da Küçük Messi olarak biliniyor. Henüz 15 yaşında. Reşit olmadan ülkesinden başka bir yerde futbol oynaması mümkün olmadığı için 3 yıl daha beklememiz gerekecek. Bir santrafor transferi yapmak isteyen Chelsea, Borussia Dortmund'dan Youssoufa Moukoko ile ilgileniyor. 18 yaşındaki Alman futbolcu Dortmund'un birinci santraforu haline geldi ve şimdiden piyasa değerini 30 milyon euroya kadar çıkardı. Sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Cüzi bir yetiştirme bedeli karşılığında kadrolarına katabilirler. 2019 yılında bedelsiz bir şekilde Juventus'a transfer olan Adrien Rabiot yine kontratının bitmesiyle bedavaya takım değiştirebilir. 27 yaşındaki Fransız futbolcuyla Barça ilgileniyor. Barça sezon sonunda bedelsiz bir şekilde transfer etmeyi düşünüyor. Kadrosunda yıldız hücumcuları barındıran Paris Saint-Germain hücum hattını güçlendirmek için Marcus Rashford'la ilgileniyor. Rashford'un sözleşmesi sezon sonunda biteceği için bedavaya alabilirler. Paris Saint-Germain Başkanı Nasser El-Khelaifi konuştu. O harika ve aynı zamanda bedava. Rashford'a ücretsiz sahip olmak için her kulüp peşinden koşacak. Biz de bunu kesinlikle saklamıyoruz. Daha önce onunla konuşmuştuk. Şu an iki taraf için de iyi bir an değil. Ancak yazın neden olmasın. Dünya Kupası'nda Hırvatistan forması altında muazzam bir performans sergileyen Dominik Livakovic'e teklifler gelmeye başladı. En büyük taliplerinden birisi de Bayern Münih. Bayern yönetimi kayak yaparken sakatlanan Neuer yerine Livakovic'i düşünüyor. Alman basınında 10 milyon euro yazılmış. Oyuncuyu biraz araştırdım ancak serbest kalma bedeli görünmüyor. Böylesine bir performansın ardından 10 milyon euroyu alabileceklerini sanmıyorum. Ama tabii transfer dönemini beklemek lazım.
Bayern'in sakatlanan Neuer yerine düşündüğü diğer bir futbolcu da Keylor Navas. Bu sezon Paris forması altında hiçbir maçta oynayamayan Navas normalde gözden çıkarılmış bir oyuncuydu. Ancak Paris'le Bayern Şampiyonlar Ligi'nde karşı karşıya gelecekler. Paris yönetimi bu yüzden bu transfere izin vermeyebilir. Bazı Avrupa kulüpleri kadar olmasa da futbolcu yetiştirip satma konusunda maharetli olan Shakhtar'ın yeni ürünü Mykhailo Mudryk'ten bahsedeceğiz. 21 yaşındaki Ukraynalı futbolcuyla birçok İngiliz takımı yakından ilgileniyor. Shakhtar CEO'su Sergey Palkin İngiliz takımlarının oyuncuyla ilgilendiğini ancak istedikleri bonservisi vermediklerini söylüyor. Oyuncunun güncel piyasa değeri 40 milyon euro olarak görünüyor. Muhtemelen bunun daha üzerinde bir miktar istiyorlardır. Genç kanat oyuncusu bu sezon çıktığı 24 maçta 10 gol 8 asistle oynuyor. Altay forması giyen Efe Sarıkaya ile başta Manchester City ve Atletico Madrid olmak üzere bazı Avrupa takımları ilgileniyor. Manchester City Scout ekibi Efe'yi bazı maçlarda bizzat tribünden izliyor. Atletico Madrid yönetimi ise 2005 doğumlu futbolcu için resmi teklif bile yaptı. 17 yaşındaki Efe Sarıkaya sol ayaklı bir stoper. Ülkemizin alt yaş takımlarında bizi temsil eden Efe Sarıkaya aynı zamanda Altay'da ilk 11'in değişilmez isimlerinden biri haline geldi. Galatasaray'da yine bir Memphis Depay gündemi var. Üstelik bu haberler bizim basınımızda değil, yabancı basında çıkıyor. İspanyol basınındaki haberlere göre Barça Hollandalı futbolcuyu göndermek istiyor ve hatta bonservis bedeli bile talep etmiyor. Ancak tüm bunlara rağmen Depay'a Galatasaray dışında hiçbir takım talip değil. Fakat Galatasaray'ı da Depay kabul etmiyor. Depay hala Avrupa'nın üst düzey liglerinde oynayabileceğini düşündüğü için 5 büyük lig dışından gelen teklifleri kabul etmeyi düşünmüyor. Icardi'nin yanı sıra bir santrafor daha almak isteyen Galatasaray, Lyon forması giyen Moussa Dembele ile ilgileniyor. Fransız futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bittiği için de bedavaya alınabilme durumu vardı. Zaten bunları anlatmıştım. Okan Buruk, Moussa Dembele'nin sezon sonu kontratı bitiyor. Aslında tüm kulüpler için iyi bir opsiyon dedi. Dillendirildiğine göre Galatasaray'ın da bir ilgisi var gibi görünüyor. Alınabilirse güzel bir takviye olur. Galatasaray dışında Fenerbahçe'de bir golcü transferi yapmayı düşünüyor. Şu an için konuşulan futbolcu Luis Muriel. Yerel basınımızdaki haberlere bakacak olursak Fenerbahçe oyuncuyla anlaşmaya çok yakın görünüyor. Zaten hem kontratı bitiyor hem de Atalanta'da mutlu olmadığı söyleniyor. Transfer edilebilme ihtimali var. 31 yaşındaki Kolombiyalı futbolcu bu sezon çıktığı 9 Serie A maçında 1 gol 2 asistle oynadı. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro. Yabancı sınırından dolayı yerli bir stoper transfer etmek isteyen Fenerbahçe, Adana Demirspor'dan Samet Akaydın transferini bitirmek üzere. Adana Demirspor'a taksitli bir şekilde 4 milyon euro ödenecek. Samet Akaydın'la da 3,5 yıllık kontrat imzalanması bekleniyor. Sol bek konusunda pek de sıkıntı çekmeyen Fenerbahçe oraya genç bir futbolcu transfer ederek geleceğe yatırım yapmak istiyor. Fenerbahçe Danimarka'nın Midtjylland takımında forma giyen 21 yaşındaki Nicolas Dyhr ile ilgileniyor. Genç oyuncu yaşından dolayı 14 kişilik yabancı kontenjanında yer kaplamayacak. 14+3 kuralından yararlanacak.
Geçtiğimiz hafta attığım videoda Fenerbahçe'nin Arda Güler'in kontratındaki Gençler Birliği'ne ait olan %20'lik hakkı almak istediğinden bahsetmiştim. Gençler Birliği As Başkanı Mehmet Soylu, Fenerbahçe ile Arda Güler'in %20'lik payı için 2,5 milyon euroya anlaştık dedi. Fenerbahçe böylece Arda Güler'in Gençler Birliği'nde kalan %20'lik hakkı için 2,5 milyon euro ödeyecek ve birkaç oyuncuyu kiralık olarak oraya gönderecek. Beşiktaş'ta bonservisi alındığı günden beri istediği kadar forma şansı bulamayan Montero'ya Kasımpaşa talip oldu. İstanbul dışına çıkmak istemeyen Montero da bu transfere sıcak bakıyor. Kiralık olarak gönderilebilir. Karagümrük'le kontratını fesheden Caner Erkin'in yeniden Beşiktaş'a döneceği konuşuluyordu. Başkan Ahmet Nur Çebi bu konu hakkında Caner Erkin için şu an bir şey söylemek doğru olmaz. Dünya Kupası arası sonrasında görmemiz lazım dedi.